Herkese günaydın. <laughs> Dün bunlarla bu kadar çok oynamıştı ki şekerparem. <laughs> Anneciğim artık onlar havaya uçmuyorlar. İndiler. Dün aldığım filerlerden bir tanesini şöyle çantama taktım. Aslında gömlek gibi bir şey giyip yakama takmak çok istedim de hava bugün pek bir soğuk. O yüzden e, kullanma isteğimi de böyle yaptım. Bence çok tatlı oldu. Arkadaşlar, kombinimle aşk yaşıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bu nedir? Hatice, sen hanımcılık abidesi misin? <laughs> Benim etekli kombinlerimi zaten çok seviyorsunuz. Bu harika oldu gerçekten. Bakın. Şu çantamı göstereceğim. Çok güzel. Gerçekten. Güneş açtı dışarıda da. Hava biraz soğuk. Trenç alacağım üstüme. Çok tatlı. Bayıldım. Çok şekerim. <laughs> Beğendiniz mi? Şimdi kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. E, Cihangir ameliyat olduğunda e, hastaneden Fatma'ya mesaj atan, benim telefonum yoktu ya, Fatma'ya mesaj atan bir hastanede çalışan arkadaş vardı. O süreçte bize çok yardımcı oldu. Daha sonra Cihangir'i ziyarete falan da geldi. E, ve böyle geliş gidiş yaptık. O kahvaltıya çağırdı. Aslında zahmet ettirmek istemedim. Hatta sen gel dedim. Hani hem hastanede çalışıyor, yani sağlık personeli, hem e, Cihangir'de aynı yaş çocuğu var. Tam bir ay Cihangir'den büyük onun oğlu da. Onun ismi de Alparslan. Ama ille davet edince hadi gidelim dedik. Ee, çocuklar en azından beraber oynar, vakit geçirir dedikten sonra çocukların kavgalarını çekeceğim muhtemelen ben bu videoda. Cihangir e, en başta hiçbir şey paylaşmak istemiyor. Oyuncaklarını falan. Yani başkasında da oyuncak görse hemen almak, paylaşmak istemiyor. Ama şeyden emin olunca vazgeçiyor. Yani o arkadaşın onları alıp gitmeyeceğinden, ona sakınmayacağından emin olunca e, hadi hadi gel diye böyle hatta oyun kurmaya çalışıyor çocuklarla. Böyle bir yarım saatlik bir süreç. <laughs> İtiş kakış, sonra inşallah anlaşırlar. Tabii ki o süreçte çok da iyi anlaşmıyorlar. Hani zaman zaman yine e, pürüzler çıkabiliyor ama genel olarak e, uyumlu bir çocuk Cihangir. Böyle. Şimdi Büyükçekmece'ye gidiyoruz. Saat on ikide orada olurum dedim. Tam on iki gösteriyor. Simit, poğaça falan aldım. Cihangir de poşeti görünce mama mama dedi. Bütün simitin e, susamını falan döker diye poğaça da yemiyor zaten. Efendim, efendim anneciğim.
Ne yapalım anlamadım ki. Ada ne ada?
Ada.
Ada?
Ada.
Ada? Ada! Nece konuşuyorsun oğlum? Ay hava çok güzel arkadaşlar. Isınmış hava. Efendim? Senin orada oturman lazım. Bak kamyonet. Bak gördün mü, yanından geçiyoruz. Kamyonet. Sen say ara- arabaları. Allah'tan çocuklar, erkek çocuklar araba seviyor da yolculukta e, kamyonet, iş makinesi falan böyle sayıyoruz. Neyse ben kapatayım, gelince açarım. Şimdi buradaki beşiklere çıkmıyoruz öyle. Oradan iniş yok. Senin beşiğin gibi değil burası. Şunu otursana. Şunu. Alparslan da oturmak istiyor.
Anne, gülüyor.
Sallan hadi.
Ben de anneme atmak için çek.
Arkadaşlar çocuklu ve e, çalışan bir annenin mükemmel kahvaltısı diyelim. Şöyle şurada da avokado eklemiş. Ben de çok severim ki seveni azdır. Böyle şimdi çocuklara da yumurta ve patates yedireceğiz. Cihangir, Miyam burada ya. Anneciğim çok tatlı Miyam. Öyle değil. Güzel güzel. Güzel sev annem, güzel. Cici yap ona. Korkutma onu. Kaç yaşında senin kedi?
Şimdi ben onu ne saklıyordum biliyor musun? Ee, hamileliğimden beri var. Onu diyecektim. Bak Alparslan on bir buçuk kilo. Bir de bak onun peşinde benim kayınvalidem falan var.
Miyam mı orada anneciğim? Hı? Hadi oku Alparslan'ı, oku oradakileri. Alparslan senin abin bir kere. Cihangir. Yapma anneciğim, orada bak çilek var. Çileği göster Alparslan'a. Sen çileği biliyorsun. Göster orada kitaptan Alparslan'a. Arkadaşımdan anneme geldim. Annem de biliyorsunuz köydeydi ve e, geldi. Şimdi temizliğe girişmiş. Ben de akşama bana yemeğe gelirsin dedim ama e, o da yorgun olduğu için gelmek istemedi. Annem de şimdi Allah bir şeyler hazırlayacağız arkadaşlar. Şurayı kapa. Aa bak ben size sorayım, siz bana fikir verin. Annemin balkonu, şu çiti saymayın. Bunu biz koyduk. Burada bir e, numara yok. Annemin balkonu şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve burası açık bunun araları. Ve balkon açık. Ve biz Cihangir'den çok korkuyoruz. Çünkü bakın benim belimden altımda, yani bayağı basenimde şuranın yüksekliği. Ya böyle filelerle falan kapatmayı düşündük. Yani ev sahibimiz kapattırmak istemiyor balkonu.
Bize bir tavsiye verin, şunu yapın İstanbul için, şu ustayı arayın falan diye. Gerçekten şurası bizim için çok tehlikeli. Arkadaşlar yaprak bezelye bilir misiniz? Ee, ben sanıyordum ki hani bizim Karadeniz'de bu çok yapılıyor ve çok kısa bir zamanı var bunun böyle tazeyken ilk dökümünde yenmek için. Ee, bizim tarafta çok yapıldığı için ve çok lezzetli oluyor. Bunun kızartması da çok güzel oluyor tavada. Ee, sanıyordum ki hani her yerde bu böyle yapılıyor. <laughs> Meğersem çok da bilinen bir şey değilmiş bu. Çünkü bizim oralarda tarladan çıkınca hemen annemler, büyükler işte alıp topluyor. Pazarlara bu şekilde düşmediği için bezelye genelde yapılmıyormuş işte. Böyle annem şimdi gelmiş köyden getirmiş. Ben de hemen bir kavurmasını yapayım dedim. Çok güzel. Cihangir'e bak, karşı komşunun kızına öpücük atıp bay bay yapıyor. Montunu giydirdim çok soğuk diye. Biz eve geldik. Cihangir çorbasını yedi. Şimdi atıştırma saati onun için. Çok seviyor. Ah, bak sana neler getirdim. Arkadaşlar Cihangir'e bakın, balonlar uçmuyor. <laughs> Havaya atmaya çalışıyor. Anneciğim bitti onların gazı aman. Bu arada şu diyette hiçbir şey beni şu anki şu tostun kokusu ve görüntüsü kadar cezbetmedi. Kocişim geldi. Yemek yemeyecekmiş, tost yiyecekmiş. Ay çok <laughs> çok lezzetli. Verseniz hepsini yiyeceğim yani şu an. Açlığımdan değil, hiç aç değilim. Ama çok canım çekti. Bakın burada ben kendime yeşil çay yapıyorum. Cihangir'in yemediği çileklerden iki üç tane kayısı yeşil çay. Yani ben böyle yeşil çayı böyle için arkadaşlar da içeceğiniz çayları bu en doğal oluyor. Bir tane çubuk tarçın attım. Aslında kahve içecektim. Bir tane granül kahve aldım. Aa, içine bir baktım. Glikoz şurubu falan yazıyor. Ne alaka dedim. O yüzden onu içmeyeceğim. Şimdi yeşil çay içeyim, daha güzel olur. Hatta bir dilim de limon atarım birazdan. Güzelce burası demlensin. Görüntüsü bile cezbediyor bence. Sizce? Ne yapıyorsun?
Mama.
<laughs> Al bunu babana götür. <laughs>
Gege.
Yirmi altı. Arkadaşlar, Can Bey bana bu konuda çok yardımcı oluyor.
Pişt. Teşekkür ederim hayatım. Dün akşam bulaşık makinemi yerleştirdi. Yani temizleri dolaplara yerleştirmişti. Bu akşam çok yorgun olduğumu söyleyince de mutfak e, yemek masasını toplayıp makineye yerleştiriyor. Hem yorgun olduğumu söyledim hem de e, çamaşır makinesine katlanması gereken çamaşırlar var deyince o da sen çamaşırları hallet ben buraya demişti. Hayatım o şeyde makinede yıkanır zaten. Köfte vardı ya yağlı. Hemen çalıştırırsak geçer. Cihangir'le odada birazcık oyun oynadık. Efendim.
Bak. Hadi, hadi, hadi.
Bu kırılmış aşkım. Yani benim evde ne sağlam kalır ki senden sonra. Ama kırılmış, takılmıyor. Takılmıyor, kırılmış anneciğim. Bunu Cihangir kırmış. Tamam. Kırmış Cihangir onu. Kırmış. Bir daha yapma, tamam mı? O da kırıldı. Harika. Ben de makineden çamaşırları alıp katlamaya başlayayım. Arkadaşlar şimdi bunları katlayıp geliyorum hemen. Ve yine benim <laughs> enteresan çamaşır katlama tarzımla arkadaşlar. Biz, ben çamaşırları katlarken bakın Cihangir ne yapmış. Aa, burayı toplamış hayatım hemen. Ayakkabılığı dökmüştü, bir de burayı talan etmiş. Şimdi buraları toplayacağız. Çamaşırı yerleştireceğim. Cihangir'i uyutacağım. Namaz kılacağım. Uyuyacağım.